Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu kanaldaki şu zamana kadar çekeceğim en güzel alışveriş videosu olduğunu iddia ediyorum. Çünkü bu videoda yurt dışından gelen ürünler var, hediyeler var, uygun fiyatlı takılar var, yani neler neler. Hepsini sizler için derledim, toparladım. Şimdi de sizlere tek tek hepsini göstereceğim. Öncelikli olarak yurt dışından gelen ürünler için çok heyecanlıyım. Ablam kısa bir süre önce yurt dışına gitti ve bana oradan güzel makyaj malzemeleri, hediyeler vesaire getirdi. Sizlere onları göstereceğim ama denemesini yapamayabilir çünkü denemelerini Shorts'a ve Reels'e çekmeyi düşünüyorum. Bu arada şu anda yüzümde <laughs> gördüğünüz makyaj, yeni yıl makyaj videosu çektim. Ee, şu anda makyaj ondan ibaret. Ee, yeni yıl videosuyla tıpatıp tipim aynı olmasın diye de üzerime hırka giydim. Yani Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimini görüyorsunuz şu anda. Makyajı çıkarmak istemedim. Boşa gitsin istemedim. Onun için bir video daha patlatmak istedim aynı makyajla. Güzel oldu bu arada. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Bundan önce mi geldi sonra mı geldi çok emin değilim. Ona bakarız artık, yapacak bir şey yok. O zaman fazla uzatmadan ürünlerimize geçelim. Aşırı bir ürün yok ama çok güzel ürünler var. Gerçekten çok güzel ürünler var. Bana güvenin. Tek videoya geçmeden önce de daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizlerle daha kolay iletişim kurabilmek için bir Instagram hesabı açtım. Instagram hesabımı da açıklamadan ve şurada yazan kullanıcı adından ulaşabilirsiniz. Hepsini kendim poşete koydum. Şimdi o poşetten çıkartıp çıkartıp göstereceğim. İlk olarak yurt dışından gelen ürünleri göstermek istiyorum. Çünkü dediğim gibi onları göstermek için şu an çok çok daha heyecanlıyım. İlk olarak ablamlar bana şöyle bir Lego seti almış. Lego setlerini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Zaten kanalımda videosu da var. Bu şekilde böyle içeriğinde bol bol kuş olan, yanlış şey anlamadıysam üç tane <laughs> falan kuş var. Olan bir Lego seti almışlar. E, bu Lego setini yapmak için sabırsızlanıyorum. Videoda göstereceğim diye sırf yapamadım. Bugün yapmaya başlayacağım muhtemelen. Yapılmış halini de sonraki videodan görebilirsiniz. YouTube videosuna yapmayı tercih etmiyorum çünkü videoyu izlemiyorsunuz. Üzücü. <laughs> Bu şekilde böyle yurt dışından gelen bir Lego setim var. Yanlış bilmiyorsam Almanya'dan geldi. Hatta buradaki ürünlerin hepsi sanırsam Almanya'dan geldi. Sonraki ürünüme geçiyorum. Makyaj malzemelerine geçmek istiyorum. Bu şekilde N Y X'in bu Buttermelt diye okunuyor değil mi? Buttermelt al, Buttermelt'lıklarından e, almış ablam bana. E, bu rengini çok merak ediyorum. Bu rengini ben Türkiye'de çok kullanan görmedim. Genelde böyle bir tane cırtlak bir pembe var. Herkes onu kullanıyordu. E, şöyle N Y X Türkiye'de yok mu diyeceksiniz. Elbette ki var yani Türkiye'de. Ama e, yurt dışından aldığınız zaman birçok ürünü çok daha uygun fiyata geliyor. Yani bizim ülkemizde yedi yüz lira falanken orada dört yüze üç yüze vesaire geliyor. Neredeyse bir yarı fiyatına durum söz konusu. Matematik çok kötü bir saniye. Aynen. Yarı fiyatına bir durum söz konusu. Türkiye'de bir yedi yüz lira civarında olan ürünler bunlar. Onun için yurt dışından geldi ve benim de daha önce hiç deneme fırsatım olmadığı için aşırı heyecanlıyım. Bu şekilde dediğim gibi bu aldıkları da sonrasında Shorts ve Reel kısmında ilerleyen videolarda deneyeceğiz. Şimdi sadece size gösteriyorum. İsterseniz söyleyeyim diyecektim ama numarasına çok emin değilim. Yani rengi bu.
Bulursunuz zaten, dediğim gibi bu ürünlerin hepsi Türkiye'de var diye biliyorum. N Y X'ten geçelim. N Y X'in Fat Oil serisinden bunu da hep istemiştim ama o parayı vermeye pek hani gönlüm el vermemişti. Fat Oil serisinden böyle bir renk. Bunun rengini de bilmiyorum. Bu şekilde böyle bakabilirsiniz. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Aslında N Y X'in yine N Y X'ten bir ürün. N Y X'in bu kapatıcısı. Bu kapatıcıyı ablam kullanıyordu ve çok memnundu. Bana da övüyordu. Ben bildiğiniz üzere bayağıdır Maybelline'i kullanıyorum. Ve Maybelline'i değiştirmek istediğim, yeni marka demek istedim. Hatta N Y X istediğimi söylemiştim. Ablam da sağ olsun beni düşünüp N Y X'in bu kapatıcısından almış. Biter bitmez de bunu kullanacağım. Bunun en açık rengi olması lazım. Ten rengime uysun diye zaten beyaz tenliyim gördüğünüz gibi. Bunu da kullanmak için sabırsızlanıyorum. Dediğim gibi eskisi biter bitmez bunu da kullanmaya başlayacağım. Memnun olup olmadığımda zaten ilerleyen videolarda göreceksiniz. Şöyle bir dudak kalemim var arkadaşlar. Bu da Maybelline'in bir dudak kalemi. Ee, bunun numarası kaç? Bunun numarası elli Dusty Rose. E, dudak kalemlerini gerçekten seviyorum. Bunu da kullanmak için sabırsızlanıyorum. Rengi böyle çok güzel bir, ne denir bu rengi bilmiyorum. <laughs> Böyle güzel bir rengi var. Bu videoda açalım. Videoda hiçbir şey açmamış da olmayalım. Yani şunu açayım hatta. Bu şekilde bir rengi var. Bu şekilde asansörlü bir ürünmüş. Ben bunu düz dudak kalemi gibi düşünmüştüm. Şöyle. Ay çok güzel. Yapısı çok e, kremsi. Bakın görmüş olduğunuz gibi kolay da e, bir dağılımı var. Yapısı kremsi ve asansörlü bir ürünmüş. Buna asansörlü deniyordu yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bir ürün. Bunu da gerçekten kullanacağım dudağım vesaire çerçevelemek için. Çok güzel bir ürün. Bunu da Türkiye'de vardır diye düşünüyorum. Essence'in bir gloss'u. Bu da bayağı bana sürpriz oldu. Diğerlerini çünkü ben aşağı yukarı ablama N Y X'in şu ürünü bu ürünü istiyorum demiştim. Ama söylememiştim. Bunu gerçekten çok merak ediyorum. Essence'in on üç numara Glazed Berry adlı gloss'u. Made in France yazıyor bu arada. Fransa'dan gelmiş sanırsam. Ablam kullanmış sanırsam çok fazla parıltı vermiyor ama çok güzel bir renk veriyor dedi. Hatta bunun neye benzediğini de söyleyeyim. Bunun muadili Maybelline Taffy. Benim sürekli her videoda övdüğüm o glossmuş. Tabii ben şu an daha denemedim. Tam bir yorum yapamam. Dediğim gibi sizlerle birlikte deneyeceğiz. Bunun için de çok heyecanlıyım. Çok güzel, çok parlak duruyor. Daha farklı bir şey göstereceğim size. Bu şekilde üzerinde Köln yazan bir kutum var. Bu şekilde şu düğmesi var. Ona bastığınız zaman açılıyor ve içi de böyle. İsterseniz şu çıkıyor. Ya da bu şekilde geri koyabiliyorsunuz. Şimdi bu ürünü ne, neden almışlar, ne alaka falan <laughs> diye soracak olursanız. Ben e, yurt dışından e, her an yanımda taşıyabileceğim, yani günlük hayatta da yanımda taşıyabileceğim ürünler e, istiyorum. Hani ben böyle yanımda anı ve hatıra taşımayı çok seviyorum. İsviçre'den de üzerinde İsviçre bayrağı olan bir kartlık almıştım. E, ablamları da yurt dışına çıktıklarını öğrendiğimde böyle bir şey tarif etmiştim. Hani yanımda taşıyabileceğim, e, o ülkeye ait, bana o ülkeyi hatırlatan bir ürün istiyorum demiştim. Bunu da çok beğendim. İçine ne koyacağımı düşüneceğim ve e, yanımda taşıyacağım. Gerçi kaybederim korkusuyla sürekli yanımda taşıyabilir miyim bilmiyorum. Ama en azından kitaplığımda vesaire sergileyeceğim çok çok güzel bir ürün. Buradan ablama ve enişteme çok teşekkür ediyorum.
Ablam tüm videolarımı izliyor. Bunu da kaçırmaz zaten. Yani bunu görünce çıldırdım. E, Rare Beauty'nin üçlü allık seti arkadaşlar. Buna çok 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 mutluyum. Bunu Türkiye'de satılıyor mu emin değilim. Ben satılıyor diye tahmin ediyordum ama e, yurt dışında fiyatı çok çok daha uygundu. Şu üç tane allık bin küsür liraya falan geldi. Şimdi size hepsini göstereceğim. Boyutları o kadar tatlı ki bakın. Bu benim parmağım. Bu da <laughs> ürünün boyutu. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Çok pigmentli. Şu an yanağımda olan allık şu. Bu en koyu rengini yanağımda kullandım. O kadar az kullandım ki o videoyu izlerseniz zaman çok net bir şekilde anlayacaksınız. Sadece bir tane şöyle küçük bir nokta dokundurdum. Ve öyle bir pigment yok yani. Gerçekten kullandığım en pigmentli allıklar. Bunları da dediğim gibi Shorts'ta ve Reels'te deneyeceğiz. Sizlerle birlikte yorumlayacağız. Ama şu en koyu rengini YouTube videomda da denedim. Evet, yurt dışı alışverişimiz bu kadardı. Bence çok çok güzel şeyler almışlar. Şimdi Türkiye'den aldığım ürünlere geçelim. İlk olarak bu şekilde kendime Morfoz'un e, saç köpüğünden aldım. Bu köpük zaten çok övülüyor. Kokusu da yapısı da vesaire çok övülüyordu. İndirimde gratis'te görünce ben de kaçırmadım. Kullandıktan sonra da sizinle tecrübelerimi paylaşırım. Yine kendime miniş aldım. İçimdeki çocuğu beslemek adına. Bunun shorts'unu da çektiğim için çok üstünde durmayacağım ama yine de size de göstermek istedim. Bu şekilde tatlış miniş almak istedim. Benim küçükken minişim vardı. Kaybetmiştim. Şu anda içimdeki çocuk olan o küçük aileyi mutlu etmek için aldım bunu da. Ablamın bir diğer hediyesini göstereceğim. Bu şekilde bana bir saat kiti almış. Bunu yurt dışına çıkmadan e, önce almıştı. Bana da almış. Ben de şehir dışında bir e, ufak bir tatil kaçamağı yapacağım için. E, bu şekilde e, Trendyol üzerinden almış. Bunun içinde her şey var. Bakın bu e, sıkmalılar, bu şekilde şöyle pompalı olan. Bunlar küçük lens kutusu ya da krem kutusu diye geçiyor sanırım. Onlar var. Hatta mesela içini doldurmak için küçük huni bile koymuşlar. Onu bile düşünmüşler. Bu şekilde böyle bir set ve bu setin en güzel tarafı e, içine bir saniye hemen göstereceğim. Bu şekilde etiketler var ve içine ne koyduğunuzu dışına böyle etiketini yapıştırabiliyorsunuz. İşte yüz, e, yüz kremi var, sıvı sabun, saç kremi, vücut e, yıkama, vücut losyonu vesaire. İçine ne koyduğunuzu dışına etiketleyerek yapıştırıp anlayabiliyorsunuz. Böyle karışıklıkların vesaire önüne geçmek için de çok iyi. Çok çok güzel bir set. Bunun için de ablama <laughs> tekrardan teşekkür ederim. Videonun yarısı ablama teşekkür ama. Ben de aldığım ürünlere geçiyorum hayatım. Öncelikle size kılıf alışverişimi gösterip sonra uygun fiyatlı takıları göstereceğim. Kendime bir Instagram sayfası üzerinden e, bir sürü kılıf aldım. Kılıflarda kampanya vardı. Çok hoşuma gitti kılıfları. Şu an bir tanesi telefonuma takılı, onu göstermeyeceğim. Mor bir lansman kılıf. Lansman kılıf ya Apple logosunun olduğu düz mor bir kılıf. Onu çok beğendiğim için sürekli onu takıyorum. Diğerlerini çok beğendim. Bu şekilde böyle yıldızlı bir kılıfım var. Bu da çok hoşuma gitti. Bunu görür görmez dedim ki bu benim olmak zorunda. E, bu şekilde Powerpuff Girls'lü bir kılıfım var. Bunun aynısının Bubbles'lısını da ablama hediye olarak aldım. Çünkü e, biz küçükken Powerpuff Girls izlerken ben her zaman Blossom'dum. Ablam da Bubbles'tı. Daha hiç takmadım. Bir de böyle çiçekli bir kılıfım var.
Totalde işte dediğim gibi beş tane almıştım. Birini ablama hediye ettim. Kılıflar da bu şekilde. Hızlı hızlı geçiyorum. Yoruldum çünkü. Şimdi uygun fiyatlı takı alışverişimi göstereceğim. Sonraki yaptığım bence en mantıklı takı alışverişi buydu. Çok heyecanlıyım. Bunları size göstermek için de paketlerinden dahi çıkarmıyorum. Mesela kullanıyorum. Geri gidip paketine koyuyorum ki size paketinden çıkartıp gösterebileyim. Sizi o kadar seviyorum. Düşünün. Öncelikle arkadaşımın hediyesinden <laughs> başlamak istiyorum. Canım arkadaşım Mina bana hediye olarak şöyle bir bileklik aldı. Bu şekilde bakın. Dur, ters mi şu an? Tersini gösteriyormuşum. Bu şekilde gerçekten çok hoşuma gitti. Hatta şimdi takacağım. Yani duruşu vesaire o kadar güzel ki, şu arkadaki bilekliğimi görmeyin. Duruşu o kadar güzel ki çok hoşuma gitti. Çok kibar bir bileklik. E, bu bilekliğin yanında bir de hediye olarak harfli kolye yolluyorlarmış. O kolyeyi de size göstermek istiyorum. E, ne, D ne alaka derseniz benim ikinci ismim Dilşat. Soyadım da hatta Deniz. İkisi de D ile başlıyor. Ellerinde H harfi kalmadığı için bana böyle hangi harf istersin dedi. Ben de böyle D harfini seçtim. Minik bir D harfi. Bu şekilde bu kolyeyi de aşırı beğendim. Hatta bir kolye daha var. Onu da göstereceğim. O şu an içimde takılı. Bunu hep takıyorum, çıkarmıyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. Bu şekilde böyle gümüş bir yapraklı bir kolyem var. Bu kolye de çok hoşuma gidiyor. Şu an tabii kıyafetime çok uymadığı için içimde tutuyordum. Yoksa bu kolyeyi de gerçekten çok severek takıyorum. Buradan Mine'ye de teşekkürler. Yarışma programına çıkmışım da herkese, tüm aileme teşekkür ediyor gibi. Arkadaşlarım da benim için bir ailedir bu arada. Hazır arkadaşlarımın hediyelerinden gidiyorken bir de Esmoş'umun hediyesini göstereyim. Esra ve Esma ile birlikte Bolu'ya gittik. Çok güzeldi. Bu şekilde couple bilekliği aldık. Üçümüzde de bundan var. Bunu da göstermek istedim. Bu da çok hoşuma gitti. Çok güzel gerçekten. Dedim herkese, hazır herkese teşekkür ediyorken Esmoş'uma da edeyim. Teşekkür ediyorum Esmoş. Takipçisini hatırlayacağım. Bu kıyafetime bayağı uydu bu arada bakın. Geldik kendi aldıklarıma. Artık kendime teşekkür ettiğim kısma geldik. Ee, şimdi sizlere takı alışverişimi göstereceğim. Bu arada bu videoda aldığım takıların, birazdan göstereceğim takıların hepsinin olduğu bir Trendyol koleksiyonu oluşturdum. Hatta fazlasını da ekleyeceğim. E, kendim favorileyip de almadıklarımı e, ekleyeceğim. Şimdi ben Trendyol'la alışveriş yaparken birkaç tane kritere bakıyorum. E, bir, e, yorumlarına bakıyorum. İki, böyle yıldızına bakıyorum. Hem yorumlarına hem yıldızı iyiyse hem de uygun fiyatlıysa ürünleri alıyorum. Sizin için de koleksiyona eklediklerimin yorumları e, çok iyi, fiyatları da çok iyi. O ürünler e, ekledim. O videonun açıklama kısmından da o koleksiyona bakabilirsiniz. Oradan ürünler alabilirsiniz. Bu şekilde bir kolyem var. Önce gümüş kolye. Ben bu böyle katmanlı kolyeleri çok sevmeye başladım. Yani böyle birden fazla ikili üçlü kolyeleri çok sevmeye başladım. Onun için de bu şekilde böyle bir kolye aldım. Gümüş bir kolye. Hem gümüş hem altın almaya çalıştım bu arada. Burada da böyle madalyon gibi bir şey var. Onun üzerinde de Queen Elizabeth the Second <laughs> yazıyor. Çok güzel bence. Böyle ucunda madalyon olan bir kolye gösteriyorum. Burada hem inci var hem şey var. Hatta çıkartıp göstereyim mi bunları bir saniye. Bu şekilde paketinden çıkartıp göstereyim. Bu ilk kolyem. Yine bu da çoklu bir kolye. Şuraya atayım gösterdiklerimi.
İkinci kolyem de bu şekilde. Bu daha kısa bir kolye. Bunda bir de böyle inci detayı var. Elizabeth iki yazıyor. Yine Elizabeth'li bir kolye. Elizabeth Fan Club Başkanı diye ben. Daha sonrasında bir e, yüzük setimiz var. Yüzüklerinizi ne kadar sevdiğimi biliyordunuz ama biliyorsunuz gold yüzüğüm çok yoktu. Onun için bu şekilde bir gold yüzük seti aldım kendime. Bunu da böyle tek tek göstereyim. Böyle. Şöyle. Bu şekilde böyle bu tarafa sanki tel dolanmış gibi duruyor. Bu şekilde. Bu şekilde ve böyle. Bu altılı bir yüzük seti miydi? üç. Aynen altılı bir yüzük seti aldım. Aynı yüzük setinin bir de gümüş rengini aldım. Çünkü değerlendirmeleri bunların çok iyiydi. Fiyatları da çok iyiydi. O şekilde aynı tıpatıp aynı yüzük setinin bu şekilde gümüşünü de aldım. Gümüş yüzük de çok seviyorum. Bu arada bu alışverişte daha alacağım. Çünkü ben artık takı kadını olmak istiyorum. Hani her kıyafete uygun bir takım <laughs> olsun istiyorum. Onun için e, böyle bunları başlangıç olarak aldım. Devamda aldıklarımı da size gösteririm yine. Kolyem daha var. Bu son kolyem. Bunu da çok beğenerek aldım yine. Bu şekilde ucunda küçük Hello Kitty olan bir kolyem var. Bunun bu arada zinciri bayağı uzun. Ya zincirin aslında uzun olması daha çok işime geliyor. Çünkü hani şalımda olduğu için kolyenin gözükmesi için biraz uzun olması lazım. Bu şekilde Hello Kitty'li gümüş bir kolyem var. Bunu da çok severek aldım yine. Bu şekilde bir ha... Yok hal hal değil. Bu şekilde bir şahmeran aldım kendime. Bunu da çok sevdim ama kendi kendime takmayı beceremiyorum bunu. Geçen hatta sunumum olduğu gün takacaktım ama beceremedim. Şu şekilde size göstereyim, yıldızlı bir halhal. Çok hoşuma gitti. Duruşu şöyle bakın. Elimde duruşu böyle gözüküyor. Şu an çıkıyor tabii. Toplu almamın sebeplerinden biri de taksit yapmasıydı. Trendyol belli fiyatın üstüne geçtikten sonra taksit yapıyorum. Taksit de yapsın ay ay ödeyeyim diye. Bu şekilde toplu aldım. Zaten almak da istiyordum yani. Son olarak şu zamana kadar gördüğüm en dahiyane <laughs> ürünü size göstereceğim. Şimdi ben takılarımın, kolyelerimin düzenli durmasını çok istiyorum. Hani böyle birbirine girsin istemiyorum. Şu küçük organizer kutularına çok birbirine giriyor. Hani bu durum beni hiç hoşnut etmiyor. Sabah aceleden çıkmaya çalıştığımda yani o kolyelerin düğümünü çözmekle mi uğraşacağım diye düşünüyordum. Ki Trendyol'da gezerken dünyanın en iyi takı standını görene kadar bakın. Ya bu gerçekten dahiyane bir fikir. Bu şekilde böyle alt, bir altılı var. Bunu takıyorsunuz. Ve kolyelerinizi buraya bu şekilde asıyorsunuz. Aynı mağazada gibi duruyor bakın. Dünyanın en güzel takı standı değilse ne? Hani kolyelerin hepsinin böyle alt alta durduğunu hayal edin. Yani mükemmel. <laughs> Mükemmel. Açıklama ekleyeceğim, koleksiyon içinde bu da var. Ben ikili olarak aldım. Birini anneme hediye ettim. Bu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel. Bu videoda göstereceğim ürünler bu kadardı. Video kısa mı oldu, uzun mu oldu çok bir fikrim yok. Ama bence dolu dolu güzel bir video oldu. Bayağı da bir şeyler size göstermiş oldum. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma <laughs> abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Favoriniz hangisiydi onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben bir favori seçemem sanırım çünkü bu videoda çok fazla hediye var. Hani hangisini seçeyim? Favorilerim hediye olanlar diyeyim o zaman genel olarak hepsi.
Ee, daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve elbette ki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.